Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemek challenge oynuyoruz.
Oo, çok güzel. Yemek challenge. En sevdiğim. Evet kızlar. Bugün yemek challenge yapacağız dediğiniz gibi. Oyunumuzu yani en çok şu gördüğümüz masadaki şeylerden en çok yiyebilen kaç lira alacak?
100 lira.
100 TL. Evet, ne var? Hemen söyleyelim. Şalgam suyu, turp, çikolata, çiğ köfte, greyfurt, nar ekşisi, acı sos, soğan, sarımsak ve sirke. Evet. Evet kızlar, çekiliş yapacağız. Çekilişle bu numaralardan çıkan kime çıkarsa bu numaralar o onun tadına bakacak. Yiyebilen puan alacak. Yiyemeyen puan alamayacak. Tamam mı?
Ve para almayacak.
Efendim?
Ve para almayacak.
Ve para alamayacak, evet. Şimdi önce Elif'le başlıyoruz. Evet kızım. Evet.
4 numara.
Evet. 4 çıktı. 4'te ne vardı bizim? Nar ekşisi.
<laughs> Nasıl yiyeceğim böyle?
Evet. Şimdi 10'a kadar sayacağım ve nar ekşisini bitirmen gerekiyor, tamam mı?
2, 3.
Bir dakika dur.
Başla deyince. 1, 2, 3 başla.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4. Aferin, bitti. Tamam.
Nasıl içtim ya?
<laughs> Evet. Kağıdı yanına koy anneciğim.
Tamam.
Elif içtiği için Elif'e bir artı yazıyoruz. Evet. Sıra Papi sende. <laughs> Hadi bakalım ne gelecek.
Oy.
Kaç numara?
Söyleyeyim. Bir dakika ben söyleyeyim. Hemen bakalım. 8 numara. Ben buradan görüyorum. Çikolata bak.
<laughs> 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3. Ağzında güçsün. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9,5. 10. Tamam, aferin, sen de yedin. Tamam. Yut artık yani. <laughs> Papatya'ya da bir artı. Evet, 1-1. Bakalım Elif Hanım. Buyurun.
Çok
2 numara.
Soğan. Bir ısırık yeter anneciğim. Bir tane ısırık alman yeter.
Hayır.
Soğan 2 numara.
<laughs> Ben çok sensin.
Evet.
Çöpümü nereye koyayım? Neden buraya?
1, 2, ısır ısır ısır. Yarısı bitsin. 3, 4, 5.
Tamam bitti.
Tabağını koyabilirsin. 6, 7, 8,
7, 8.
Tamam mı koyayım?
9, 10.
Tamam.
Evet, sen de yani. Aferin sana. <laughs>
Lütfen.
Evet, sıra sende Papatya Hanım.
Lütfen.
Bence bu sefer yine papatyaya güzel bir şey çıkacak.
Lütfen.
9.
9. Şu an turp çıktı. Evet Papatya, al aşkım. Yarısını yemen lazım. 1. Yarısını yiyeceksin. Yarısı. Çabuk çabuk ol. Çabuk ol. Kaybedersin. 2, 3, 4, 5. Çabuk çabuk hızlı ye.
Hadi hızlı ısır, büyük ısır.
<laughs> 6, 7, 8,
Ama ben çok yemeyeceğim.
9. Bir tane daha ısır çabuk. Tamam. Bitir ağzındakini ama yutman lazım ağzındakini komple.
Bunu tabana koy.
Yutman lazım.
Bunu görmek istemiyorum.
<laughs> Yutmazsan kaybedersin.
Tadına nasıl bakabilir miyim?
Bak bakalım. Yemen lazım. Yutman lazım.
Suyunu iç.
Hayır su yok. Hayır su yok. Su yok.
Yok mu?
Hayır içmesi lazım. Bitirmesi lazım önce. Hayır.
Bitirdikten sonra su içecektim.
Evet bitirdikten sonra bakabilirsin.
Tadına bakıyor mu anne? Senin tabağını bıraktım ama.
Aferin sana, bitirdi. Kim kaybedecek ya hepsi?
Çok güzeldi tadı.
Hepsi yapıyor. Çok güzeldi evet.
Niye böyle böyle yaptın acaba?
Berabere gidiyoruz evet. Evet Elif.
6.
Ne?
Greyfurt.
Greyfurt mu? Oh. <laughs> Hadi bakalım.
Ben yedim, çok güzeldi.
Bir dakika, bunu almayacağım.
Başladım başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
9, 10. <laughs> Al peçete. Ağzının bitmesi lazım.
20, 21.
Tamam anneciğim, saymayacaksın artık. Ablanın ağzındakini çıkarma sakın. <laughs>
Yoksa kaybedersin.
Evet.
Ve para kazanamazsın belki.
Evet. Elif de şimdi tekrar bir artı aldı. Sıra Papi sende.
Geçiyoruz.
Çek anneciğim. Anneciğim çeksene. Hadi çek. Papatya.
Kaç Ali? 10. Şalgam suyu.
Yes.
En sevdiğim. Evet. Bitireceksin onu. Çok az koydum zaten. Bitir, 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 bitir. Bitir, bitir, bitir. Oo, boğazın da ağrıyordu. İyi geldi şimdi. Aferin. <laughs> Bunu da yaptı. Aferin size. Hadi bakalım. Sirkede bitecek galiba iş.
Hala tadı var.
Sirkeyi kim alırsa o gitti. <laughs> 7.
7. Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Ağzımdan tadı gitti. Kusmak istiyorum.
Hadi anneciğim, çiğ köfte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Evet, ağzındakinin bitmesini bekliyoruz.
Neden bitmiyor?
Ağzında büyüdü değil mi?
1, 2.
Bitti.
Bitti mi? Aferin. Tekrar Elif'e bir artı.
Beni de bir artı.
Evet. Şimdi papatya.
Hala tadı gitmedi ya.
Ne değişecek?
Hayır hayır.
Hayır baktım artık.
Bakalım ne çıktı.
<laughs> Açamıyorum.
O bileğindeki arkadaşım mı hediye etti sana? Hı?
Eylül.
Aa, Elis mi hediye etti? Çok güzelmiş. Teşekkür ederiz Elis'e.
Nasıl çıktı?
3. Acı sos. İçmen lazım kızım.
Aman be.
Hepsini içmesi olur mu?
Yok, ağzını.
Anne şunlar içinden hafiften tadına bakabilirim, ağzımın tadı düzelmiş.
Hayır anneciğim, lütfen. Al anneciğim bunu.
Aman.
Hepsini ye, yarısını. Hadi bakalım.
Kaşık kaşık.
Hayır, öyle al ağzını hadi. O da kaşık zaten. Yarısını. Biraz daha yapman lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Güzel.
Tamam mı? Su içmek yok, hayır.
Ayşe.
<laughs> Hayır, su içmek yok, hayır. <laughs> Hadi bir yudum al. Tamam, bir yudum, hadi bir yudum. Dayanamadım.
Çok tatlısın sen.
<laughs> Tamam. Tamam. Hadi bunu da kazandı. Kim kaybedecek ya? Hepsini aldınız, al.
Ay keşke böyle bir
Sarımsak ve sirkemiz kaldı. Bakalım kime ne gelecek. Hadi.
sirke gelsin istiyorum.
Hadi bakalım.
Ne o? Sirke mi? Hadi bakalım.
Sarımsak bana çıktı, hayır.
<clears throat> Anneciğim gel. Papatya. <clears throat>
Anne, sarımsak bana çıktı.
Eğleneceksin bak yoksa gelmezsen. Gel.
İstedim ama
İç kızım hadi bak. Hepsini bitirmen lazım.
<laughs> bu yakması normal mi?
Evet normal. Bunu da yaptın. Aferin sana. Hepiniz yaptınız hepsini. Gel papatya. Hadi sarımsak.
Anne ya.
Sarımsak sana kaldı. Hadi bakalım.
Ama anne ya, ben sarımsak sevmiyorum.
Şu mini mini. O zaman kaybedersin.
Tamam.
Ama anne su içeceğim.
Ama bitirdikten sonra içebilirsin. Zaten son. Onu yersen ikiniz de kazandınız. Hepsini bitirmen lazım. Hepsini bitirmen lazım.
Direkt çiğnemeden.
Maalesef. Hayır öyle yutulmaz. Hadi. O 1'e 3'e kadar sayacağım. Başlayacağım. 1. Hadi başla anneciğim. Evet bitir onu. Çok güzel sarımsak sen seviyordun ya. Hadi minik zaten. Evet ye onu. Ye. Bitti mi? Vay be helal olsun kızlar ya. Siz hepsini yaptınız olmaz ki ama. Kim kazandı şimdi peki? İkiniz de kazandınız.
Bir tur daha mı yapsak anne?
Tamam yok. Ben, bu kadar. İkiniz de eşit oldu. Kazandınız. O zaman ne yapacağız? Para bana.
Ya.
<laughs> Tamam. İkiye böleceğiz. 50-50. Okey. Hadi arkadaşlarınıza hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.